Evet arkadaşlar, bir akşam daha Eymen'le muhabbet, sohbet videomuza hoş geldiniz.
Baba, baba, baba,
Bu akşam Eymen'le ne konuşacağız bakalım?
baba.
Evet Eymen Bey buyurun. Ne konuşacağız bu akşam?
Bu kule yıkılmış.
Sorularımız var. Kule yıkılmış.
Hı hı.
Ne kulesi yıkılmış?
Adamların üstüne düşmüş.
Bak sen, nerede olmuş bu olay?
Olay tepede olmuş.
Bak sen.
Tepe.
Tepede kule ne arar Eymen?
Baba, baba,
Tepede kule ne arar?
Ha değil mi kızım?
baba,
Ne arar?
Yıkılır adamın üstüne.
baba, baba.
Ha.
Kazarlar şunu az kuleyi o yana yaparlar. Kule düşmez.
Düşmez.
Hı hı.
Nasıl yıkılmış peki düşmezse?
Baba, o yanı yeniden yapmışlar.
Ha.
O yanı kazmamışlar hiç.
Allah Allah.
Öyle düşmüş. Ama
Düşmüş.
Baba.
sağlam demiş.
Ha.
Baba.
Sağlam demiş, sağlam yapamamış.
Sağlam değilmiş evet arkadaşlar.
Düşmüş ya burada bu kocaman yer.
Ha. Ha.
Kocaman yer. Kazmamışlar. Tam o kule yakılır, tam uca gelir.
Hmm.
Baba, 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 baba.
Bak şu küçük yerde dursa bile bam, insanın üstüne.
Ha.
Kulenin mıklarını unutmuşlar.
Allah Allah. Kulenin mıklarını unutmuşlar.
Hı hı.
Kuleye mık kalkmamışlar mı oğlum?
Ee.
Şöyle kakarlar.
Niye kalk? O zaman ustalar şey etmişler Eymen o zaman.
Hı hı.
Malzemeden çalmışlar. Kâr etmişler.
Baba, baba, bir de kolayı, baba kolayı,
Ha 100 çivi de 10 çivi çalsan tövbe yarabbi tövbe estağfurullah. Ha.
bak camiyi bomba koymuşlar, patlamış.
Allah korusun yok
Hı hı.
Allah korusun, Allah korusun yani.
cami yapmaz. Allah korusun yavrum.
Baba, bak şu evi kasmışlar, kasmışlar, yine ev yapmışlar.
Ha yavrum. Hmm.
Ama çok pahalı ev yapmışlar.
Hmm. Peki bugün ne iş yaptın sen? Ne iş gördün?
Baba, ben temizledim bir yanları.
Evet.
Tuvaleti temizledim.
Aferin. Lavaboyu temizlemişler, tuvaleti temizlemişler, mutfağı temizlemişler, yerleri temizlemişler.
Baba, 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 baba.
Elif'le ikisi. Ha yavrum.
Bir de şey temizledim.
Ne diyor?
Anne sizin odayı temizledim.
Bizim odayı da temizlemişler.
Baba hem de iş yaptım bir de bak.
Baba, baba,
Maşallah.
Şöyle
Ha, hayır.
baba.
elbiseler var ya, onları buldum.
Şimdi herkes baba,
Ha, katladın mı o zaman? Ha.
Hı?
baba suyu harcamışlar.
Nasıl?
Suya harcamışlar
Su.
Ha suyu harcamışlar
ya.
Hı hı.
pardon. Çevirmen Elif.
Böyle çok sıkı olmuş.
<laughs> Allah Allah.
Baba, böyle de sula kesilince yine sulalı yapmışlar.
Hayır. Bak bak sen yapmışlar düzeltmişler ha.
Abla şu andan şunu alır mısın?
Ne oğlum o? Hamur olsun.
Hamur benim değil.
Hamur olsun orada. Peki bugün başka ne iş yaptın?
Orada dursun.
Ne iş gördün bugün?
Ben
Baba, temizlik işi.
baba
Ha.
Baba, baba,
bir şey yaptım ben.
Dersini yaptın mı
baba,
Şurayı yaptım.
bugün?
Hı?
baba, bak sen de temizlikçi konuş, ben de değişik konuşayım.
Ha.
Değişik ne?
Ben tak taklı konuşayım, sen de
Ha. Ha, sen doktor konuş, ben temizlik konuş.
ben aba da temizlikli konuşsun.
Ha, diyor ki ben Doktor konuşayım, ben de temiz.
Tamam konuş hadi.
Ama sen de temizlikçi konuş diyor.
Ha tamam inşallah.
Baba ben serde ben de. Baba.
Az bir şey ben konuşayım mı?
Konuşsun baba.
Az bir şey 30 saniye.
30 saniye, 30 saniye, 30 saniye.
Aha, evet. Evet arkadaşlar bu ara
Ama videoyu beraber ki.
evet arkadaşlar bu ara videolar çekemedim. Biraz işlerim var vallahi çok yoğundum. Gerçekten çok yoğundum.
Baba, baba, baba bitirme.
Bitirmiyorum oğlum, bitirmiyorum. Daha devam ediyoruz. <laughs> Çocuklar bile alıştı. Yani vallahi gerçekten çok yoğunduk.
Baba hadi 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 konuşalım.
Kusura bakmayın. İnşallah şu bitti sayılır. Az bir şey kaldı.
Baba, baba.
Ucu ucuna geldi. Onları bitireyim. İnşallah yine kaldığımız yerden videolarımızı her günkü gibi devam edeceğim. Buradan affınıza sığınıyorum yani. Çok yoğundum. Gerçekten çok yoğundum. Bayağı bir yıprandım da yani. Gel git Kastamonu'ya, gel git Kastamonu'ya, vergi dairesi, cart curt. Devlet biraz gelirimizden biz de vergi almaya başladı. O yüzden onlarla uğraştım arkadaşlar.
Baba hadi hadi hadi. Çok zaman geçti.
İnşallah bunları geçecek Allah'ın izniyle. Hay yavrum.
Baba çok zaman geçti.
Tamam 30 saniye geçti doğru diyor.
30 saniye geçti
Baba,
Ha söyle
zaten.
baba.
oğlum.
Bak tok toka götürmüşler teyzeyi.
Ha.
Onun altı kanısını da ok atmışlar.
Oha.
Aha.
Oha demeyeceğiz değil mi? Oha demeyeceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Aha.
Oha'yı kullanmayacaktık biz
Baba, baba
Demiş.
evde.
kanısına ok gelmiş ok.
Ama atmazdık. Niye atsın oğlum? Aa, neydi kız? Kim atmışlar? Kim atmışlar?
Baba da neydi?
Kim attı mı?
Tamirci yazmışlardı.
Yok. Kim atmışlar doku?
Tam tavetçiye.
Tamirci mi atmışlar?
Aha. Baba tavetçinin tekerlesini arabanı.
Tamirci niye atıyor oğlum? Allah ha. Tekerine mi atmışlar?
Aha.
La ben de karnına atmış anladım hemen.
Baba, baba onunla neden bu araba çalışmaz demişler.
Allah Allah.
He he bozuldu mu? Tekele bozuldu mu öyle demişler.
Bak sen. Vay sen, vay vay Eymen'e bak sen.
Baba bir de tavukçuya götürmüşler.
Ha.
Hı hı. Bir yanı kırılmamış demiş.
İyi geçmiş olsun belki.
He he oku çıkartmışlar.
Peki babanla bugün hiç sohbet ettin mi?
Baba, baba yeni teker takmışlar.
Konuştun mu? Yeni teker takmışlar evet.
Hı hı.
Peki em babayla bugün sohbet ettin mi? Konuştun mu hiç? Ne konuştun em babayla?
Hı hı. Baba atla büyümüş büyümüş.
Ha.
Herkesleri saman sanmış.
Allah ne sanmış?
Saman sanmış.
Saman ne oğlum?
Bayan sanmış.
Ne o? Kim yiyor onu?
İnekler.
İnekler yiyor. Ha.
Hı hı.
Kim veriyor onu ineklere?
Bademler.
Adamlar en baba veriyor.
Hı hı.
En babası.
Baba, baba, baba.
Emin babayla aynı.
Ha.
Evinin şunu kasmışlar, şunu koymuşlar.
Ha.
Tam bu soba neden yok mu oğlum? Bacaya kalma ben de bilmiyorum demişler.
Bak sen.
Yani dölüyü yapmamışlardı.
Bacanın dölünü mü yapmamışlar oğlum?
Yapmışlar ama.
Ha.
İçisini çok büyük yapmışlar.
Allah Allah.
He he. Bunu neden bunun içine sığmaz?
Sığmıyor. O zaman dar yapmışlar o zaman.
Ha, yani baba, yani
Şeyden bacıya nasıl geldik gördünüz değil mi?
şu boru var ya, şu boru var ya galiba diye bak şu bir tane şey var, ters çevirmişlerdir yani.
Ha. Ha kızım. Olabilir.
Ters çevirmişlerdir.
Peki sen şimdi,
He he. Ters çevirmişler.
peki sen büyüyünce ne olacaksın? Ne olmak istiyorsun?
Hastanelik.
Ha?
Hastanelik.
Hastanelik mi?
Hayır baba, doktor diyor yani.
He he.
Doktor mu?
He he.
İnşallah, inşallah.
Baba, aba sen
Sen ne olmak istiyorsun kızım?
de ne olacaksın?
Göreceksiniz baba. Görün.
Ne diş Diş.
Diş doktoru olacağım.
Baba sen de ne olacaksın?
Ho, işi gördük. Ben mi?
<laughs>
Valla bundan sonra benden bir şey olmaz oğlum.
Baba sen tabii ol.
<laughs> Tamirci olayım.
<laughs> Baba,
Galiba benden bir şey olmaz değil mi?
Senden başka bir şey
baba,
Ha.
olmaz baba.
baba. Bak şöyle bir şey olmaz sende.
Ben yaşlandım oğlum.
Baba, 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 baba,
Galiba bu işi yapıyorum ben artık. Ha, güzel otur kızım.
Tamam baba, Eymen senin sözünü kesmiyor da.
baba, baba.
Ha.
Bak. Dolapı yapmışlar, kollarını yapmışlar açma. Boyamışlar, boyamışlar maviye.
Ha.
Neden bu koloma? Öyle.
Allah Allah.
Ha, tahtadan olmuştur. Tahta.
Hmm.
Tahta var ya. Tahta.
Aba, aba, Pencerede güneş vardı. Onun için kırmızı.
Ha, pencereyi açmamışlar baba. Pencereyi açsalardı şöyle kururdu.
Evet, bir şey soracağım ha şimdi ben. Aklıma yine geldi. Türkü söylemesini biliyor musun sen?
<laughs>
Ne türkü biliyorsun mesela en baban gibi? Ne türküler söylersin?
Ben Türk şarkılarını bilelim.
Evet, Türk şarkıları.
Türkiye gittim.
Türk şarkılarını biliyormuş, evet. Aa.
Baba, baba ben şey şarkılarını bilelim.
Ha. Ne yavrum? Söyle bir tane.
Şöyle öyle ölme şarkısı.
Hayır olmaz ana.
O olmaz. Şöyle güzel türkü söyle bir tane.
Bak tamam.
En baban söylüyor. Suya gittim susuzum, kaç gündür uykusuzum.
Öyle öyle.
<laughs>
Susuzsun geldi. Gittim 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 gittim. Abi şey şarkısı vardı.
Ne?
Ne?
İstanbul'a gittim gittim gittim.
Hayır. Dur.
Neydi?
Neydi?
Ama onun
Ha, Ankara'dan çöktüm çöktüm. Oy, unuttum ya.
Baba Ankara'dan çöktüm çöktüm gittim gittim la la la.
Bu şarkıyı unutuyorum.
O nereye? Bir daha söyle.
Dur.
Çöktüm çöktüm la la la.
Sonra Ankara'dan çıktım çıktım çöktüm
Ankara'dan geldim.
La la.
yollara.
Olmaz.
Amanın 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 haccem. <laughs> Hemen diyebilirim. Ama o şarkı Nerede şarkı, kim söylüyor onu?
Baba. Baba.
Dur Ankara'nın İstanbul'u.
Bak Ankara'nın İstanbul'una gittim gittim gittim.
Ankara'nın İstanbul'u çöktüm çöktüm yolları.
Gittim la la la.
Ne zamandır hazır olsam aydın alırım.
Ha, yok kız o.
La la la.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Baba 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 baba.
Ha.
Baba bir de baba.
<laughs> Çöktüm çöktüm yolları diye ben büklüm büklüm.
Baba. Baba.
Ha.
Bir de al konuşması. Baba.
Ama bir tane şarkım vardı senin. Neydi onun adı?
Neydi?
Bir tane şarkın vardı hemen ya.
Ne?
Eymen söylüyordu.
Heh, bir şey vardı.
Neydi Eymen'in adı?
Ben bilemedim adısını, unuttum.
Ankara'nın yolları da çöktüm çöktüm
Heh.
Ama
yolları.
Baba,
baba.
<laughs>
baba, baba, baba.
Çocuk onu söyler mi?
Ay yavrum.
Al konuşması yapalım şimdi.
O neyle oluyor konuşması?
Baba, al konuşması. Bak, bu yandan kola sözümüzü iğne yapar.
Peki sonra?
İğne yapınca güçlü olmazlar.
Onlar tabii onlar niye sokuyorlar biliyor musun?
Hı hı.
Kendilerini savunmak için. Sen ona zarar verirsen o da sana iğnesini sokuyor.
Hı hı. Baba, baba, baba. Pencereye aç, sinekle açtığımız için sinekle golü şanımıza bir öder.
Heh. Evet, ısırıyor.
Baba, sinek ilaç alıp alınca helal su kalsın.
Ha.
Onlar da şöyle uçup uçup mutlaka ölürler.
<laughs>
Baba, arılar nasıl konuşuyor biliyor musun?
Ha.
Böyle buralarını sallıyorlar, sallıyorlar yapıyorlar.
Baba,
<laughs>
Ya bir sözümü
arılar baba, baba,
Dur.
yaptırmıyor ya.
arılar nasıl konuşur?
Hayır, aşağı.
<laughs> Gel buraya, gel yanıma gel. Gel. Bugün ben çok yoruldum, çok.
Baba, baba, baba,
Akşam eve geldim.
baba,
Öylesi gelmiş bana. Yanıma oturdu. Baba, ne ettiğim baba?
baba,
Baba, ne ettiğim baba?
baba, baba,
Baba, aynı bak şu şekilde şimdi.
Babaanne.
baba, baba.
<laughs> Hay hay oğlum.
Araba kuleye çarpmışlar. O da yıkılmış arabanın üstüne. Adam da çıkmış arabadan. Kule de uuu.
Allah Allah.
Arabanın üstüne.
Üstüne mi yıkılmış oğlum?
He he. Baba, onun adısını Oliksan koymuşlar.
Ne koymuş lan?
Oliksan ne? Oliksan.
Şu şeyi söylerse Ankara'nın yolları çöktüm çöktüm yolları.
Oliksan baba. Ya.
Ne zaman aşık oldum da kaldıramıyorum yolları.
Hayır, Ankara'nın yolları büktüm büktüm yollar.
Tamam söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Ankara'ya gittim gittim çöllere baraya
Hayır, yanlış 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 yanlış.
Böyle şımarma şimdi bak.
baraya.
Hayır.
Neydi? Ah.
Ankara'nın yolları büktüm büktüm
Gittim la la
Ha.
yolları.
la.
Ne zamandır? <laughs>
La la la.
Sarı sarı.
Gelsin gelsin la la la.
<laughs> Alkış alkış alkış. Ben de alkışlayayım hadi. <laughs>
Çak baba.
Ben sana da baba şey vardı.
Hop. Ne var ya?
İki ellerini bak.
Abanla yapın. Ben yapamıyorum bak ben.
Ben.
Abanla yapsın.
Ver ben. Gel.
Abanla. Aban göstersin sana.
Bak.
Geç karşıya.
Böyle yap.
Ben
Hah.
Hayır, elime şöyle.
5, 5, 5 numara. 10, 10, 10 numara. Gir çuvala, salla, salla, vur duvara.
Sırada bende. Ama sırada.
Elif öyle bak. Neydi?
5, 5, 10 numara.
Bak. 5, 5, 5 numara.
5 numara.
10, 10, 10 numara. Gir çuvala, salla, salla, vur duvara.
Baba, şey konuşması vardı.
<laughs> Öyle işte. Ne ya?
Toplantı kırma konuşması.
Tableti kim vurdu?
Baba, toplantı. Adamın adam bu çalışma.
Ha.
Şaşırsını bitti. Kırmış.
Allah Allah. Kim ki bu adam?
60 kalmış.
Kim ki bu adam? Kim bu adam kim?
Adam yoktur. Çocuk alır.
Tabii çocuk oğlu bu. Kesin Eymen'di.
Baba.
Tabii Eymen'di. Başkası olamaz.
Baba. Onu da yaptıralım.
Benden de başka kişi olamaz.
Baba, onu da yaptıralım, sabah yaptıralım demişler.
<laughs> Kim demişler?
Adam.
Adamın biri, o da benim. <laughs>
<laughs>
Tamam bakalım. Şimdi
Baba, şimdi şey konuşması.
ne konuşması yavrum?
Kalem konuşması.
Kalem konuşması mı?
Baba,
Kalem kalem. Çizgi kalem.
kalemleri düşürmüşler.
Ha.
Ondan bir yapıştıracakmışlar, birleştirmişler.
Ha.
Bir de çıkma, çıkma bu çıkar. Evet, evimiz hazır demişler.
Allah Allah. Kim demiş?
Ne evimiz? Kim demiş? Çocuk demiş. Kimin çocuğu demiş?
İstanbul'daki pazardaki çocuk.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Peki şimdi başka?
Bak
Bana bir şey söyletmiyor ya.
baba, bak uçak konuşması.
Dur. Kızım ben de konuşamıyorum. Baksa uçak konuşması şu anda.
Baba, uçak konuşması. Baba,
Evet.
uçaklar uçmuşlar.
Ha yavrum.
Aşağı inmişler, çarpmış eve.
Allah Allah.
Kadın da bu evimiz yanar mı? Yine evimiz.
Ha.
Bilmiyorum, aa yanarmış.
Takipçiler diyecek şimdi. Ne diyecek? Ya bu Eymen eskiden konuşmuyordu. Şimdi de çenesi susmuyor. Ya. Ya.
Ben bir şey diyemiyorum. Ben bir şey diyemiyorum.
Evet.
Babam bir şey demiyor.
Yani ikimiz de öyle falan fırsat bulamıyoruz konuşmaya.
Baba, senden bir şey konuşalım.
Ha yavrum. Bak benden bir şey konuşacağım. Ne konuşacağız oğlum?
Baba, bu dolapları temizleme şeysi konuşması.
Ha yavrum. Ha. Tamam.
Hadi temizleyelim hadi.
Baba, baba,
Yok tamam gari. Dolapları temizledik.
baba, baba.
Hadi veda edelim. Gelin hadi. Hadi.
Dolapları temizlemişler, yemekleri koymuşlar. Neden bu koyuyor? Neden yemek koyuyor zaten?
Tamam. Hadi veda edelim tamam mı artık? Yeter mi gari? Bu akşamlık sohbet yeter epey.
Baba, sabah da yapalım mı?
Yorulduk. Tamam sabah da yaparız tamam.
Arkanda.
Gel gel. Şurada veda edelim gel.
Vera vera vera
Bada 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 bada.
Heh.
geliyoruz.
Evet arkadaşlar ben Erkan Davulcu.
Evet, sen kimsin Elif?
Elif Nur Davulcu.
Sen kimsin?
Ben de Eymen Davulcuyum.
Evet.
Emin Eymen Davulcu adı.
Evet, bizi seven sayan. Dur hadi bak bak bak.
Eymen Davulcu.
Hadi bizi seven sayan herkese kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yurt içi yurt dışı her taraftan bizi izleyen, sesimizin ulaştığı yere kadar herkese saygılar, saygılar sunuyoruz.
Niye uzatıyor?
Yani bu kadar konuşabiliyoruz. Bu akşam bayağı bir Eymen kafamız yordu.
Evet.
İnşallah yeni videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Bugün ayın kaçı?
Ayın kaçı da?
18'i.
3, 18'i.
18 mi?
3, 3.
Dur bakayım şuradan. 18 18.
18, 18, evet, 18 Aralık 2020 yılı.
Baba, bak, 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 baba.
Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.
Baba, bak, baba, şey görecek.
Allah'a emanet olun.